Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili ve buna bağlı olarak e, Sayın Devlet Bahçeli'nin milliyetçiliğini sorgulayan bir tavra dönüştüren muhaliflerin aslında ne yapmak istediklerini kısaca özetlemeye çalışayım. Önce şöyle başlayalım. E, Türk milliyetçiliği üzerinden eleştirilere birkaç cümleyle cevap vereyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ifadeleriyle e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluş amacı e, Türk milliyetçiliği kavramı içerisinde Türkiye İslam ülküsü e, aksı üzerine kurulmuş, e, asıl amacı Türkiye sınırlar içerisindeki bütün Türk milletini e, refaha ulaştırmak, öncelik hedefi Türk milletini fakirlikten ve eğitimsizlikten kurtarmak olarak ifade etmiştir. Türk milliyetçiliği kavramı e, Başbuğumuz Alparslan Türkeş'e göre e, bir ırkçılık değildir. Bunu çok defa konuşmalarında ifade etmiştir. Türk milliyetçiliği kavramı Türkiye Cumhuriyeti içerisinde bulunan her vatandaşımız Türk milliyetçiliği kavramı içerisindedir. Onun için bugün gelinen noktada Sayın Devlet Bahçeli'nin izlediği çizgi ve durduğu yer gerçek milliyetçilik, Türk, Türk milliyetçiliği ve Türkiye'nin geleceği açısından, güvenli geleceği açısından ve rahmetli Başbuğ'un ifade ettiği gibi Türk milletini fakirlikten kurtarmak, yoksulluktan kurtarmak ve eğitimsizliğini sona erdirmek amaçlı kurulan bir milliyetçiliktir. Tabii ki bunun üzerine konulması gereken değerler açısından bakıldığında e, Türklük değeri, Türklük üzerinden, Türk milliyetçiliği üzerinden, bu kendi ırkını sevmek noktasından bakıldığında Türk milliyetçiliğine Türk olmak bir şereftir ve bu, bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin de önemsediği bir durumdur. Bunun üzerinden e, Terörsüz Türkiye sürecini eleştirmek e, ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni e, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopup giden ve e, Milliyetçi Hareket Partisi'ni böl, bölmüş ve bölmek isteyen e, güruh tarafından dile getirilen bu e, eleştiri e, bilinçli ve sadece mevcut e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değil, Türkiye'de şu anda e, güç haline gelen bütün milliyetçileri de zorda bırakacak bir bakış açısıdır. Ne yapmıştır Sayın Devlet Bahçeli? E, Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik durum ve e, coğrafyasında gelen risklere karşılık yeni bir pencere açmaya çalışmıştır. Bu nedir bu pencere? Doğu Akdeniz'de olan olaylar, Orta Doğu'da olan olaylar, Kafkaslar'da, Rusya'da olan olaylar, Ukrayna-Rusya savaşı ve coğrafyamızda e, dünyanın su problemi, enerji probleminin ana hatları, ana anterleri Orta Doğu coğrafyası üzerinde kurulu. Bunun en büyük sebeplerinden birisi Fırat ve Dicle arasındaki su. Bu Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in hedefindeki Mezopotamya dedikleri bölgenin asıl gelecekteki hedefi enerji ve petrolün dışında su kaynaklarıdır. Asıl amaç Fırat ve Dicle'nin suyunu kontrol etmek için bu mücadele ve bu kontrolü sağlayabilmek için de Türkiye'nin e, denklem dışına çıkması gerekiyor. Sayın Devlet Bahçeli bu riski gördüğü için e, Türkiye'nin içerisindeki terör sorununu bir an önce halledilmesi gerektiğini ve Türkiye'nin barış ve huzur ortamına gitmesi gerektiğini savunmaktadır. Bunun sebebi eğer parçalı bir vaziyette, sorunlu bir vaziyette Türkiye bu büyük güçlere karşı mücadele etmek arzusunu devam ettirmek isterse ki bu mümkün değil. Çünkü parçalı vaziyette herkes zarar görecektir. Bu birliktelik yapılarak ancak bu küresel güçlerin bu B O P gibi, işte su projesi gibi e, ve enerji üzerinde Doğu Akdeniz'de olduğu gibi, Kıbrıs meselesinde olduğu gibi, Ege adalarında olduğu gibi bu sorunları e, çözmesi ya da onlara karşı gelmesi mümkün değildir. Sayın Devlet Bahçeli bu birlikteliğin mutlak olması gerektiği, bu iç birliktelikle birlikte e, ancak bu küresel güçlere yem olunamayacağını görüyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün Türkleri tutuyorsa yarın Kürtleri tutan bir zihniyet var. Bu zihniyet e, Türkleri ya da Kürtleri sevdiği için tutmuyor. Buradaki su, petrol, doğal gaz e, ya da çeşitli madenlerin e, kazanımlarını hesaplayarak buraya bakıyorlar. Yani vekalet yaptırdıkları insanlar ya da vekalet yaptırdıkları grupların amacı da bu. Onun için Sayın Devlet Bahçeli Türk milliyetçi anlayışından bir şey kaybetmemiştir. Sayın Devlet Bahçeli asıl Türkiye Cumhuriyeti coğrafyası içerisindeki bütün e, Türk milleti kavramı içerisinde bulunan herkesi kavrayan bir şekilde e, bir milliyetçilik yapmaktır. Asıl milliyetçilik bu e, bütün yapıları bir araya getirerek Türkiye'nin güçlü halde e, savunmasını kendi yapabiliyor duruma getirmektir milliyetçilik. Milliyetçilik küresel güçlere karşı e, güçlü kalabilmektir. Milliyetçilik bu birlikteliğe savunmayı güçlendirmek demektir. E, milliyetçilik e, e, birlikte hareket ederek e, geleceğe yürümektir. Milliyetçilik Türkiye'nin gelecek yüzyıllara gitmesini hedefliyorsak ki, bölünmeden gitmesini hedefliyorsak ki bu mecburiyet haline gelmiş ve Sayın Devlet Bahçeli bunu sağlamak için e, önce ve önce ülkem ve milletim sonra partim ve ben diyerek kendisini de aslında siyasi risk alarak buraya kadar getirmiştir. Ve şu gelinen nokta aslında çok başarılı bir noktadır. Sayın Devlet Bahçeli'nin milliyetçiliğini eleştirenler aslında amaçları milliyetçiliği korumak ya da Başbuğ'un öngördüğü e, dokuz ışık doktrin üzerindeki milliyetçiliği bir yere taşımak amaçlı değil. Burada asıl amaç belli grupların, e, belli finans kuruluşlarının, e, büyük şirketlerin ya da başka yerlere, Amerika'ya, Londra'ya bağlı insanların Türkiye'yi nasıl zayıflatırız ve en çok kimi kullanabiliriz üzerinden kullandıkları insanların burada devlet gibi duran bir iradeyi yok etmek için, karalamak için kullanan, kullanılan insanların e, karşı çıkışıdır. Onun için e, Sayın Devlet Bahçeli'ye milliyetçiliği anlatacak daha anasının karnından doğmamıştır. Sizlerin savunduğunuz milliyetçiliğin kurgulayan, bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ni ülkücüleri buraya getiren iradenin en fazla yükünü taşıyan, en fazla fedakarlık yapan, hayatını feda eden, ömrünü feda eden bir kişiliğe milliyetçiliğini sorgulamaya hiç kimsenin haddine değildir. Türkiye'nin gelecek yüzyıllara yürümesi için Türk milliyetçiliği kavramı içerisinde ve Türkiye'nin tam bağımsız anayasanın ilk dört maddesi kırk iki ve altmış altıncı maddeleriyle ilgili terörsüz Türkiye sürecinde Sayın Devlet Bahçeli net duruyor. Bu net duruşun arkasından başka bir şeyler aramak kötü niyettir.
Her kötü niyete rağmen Sayın Devlet Bahçeli bütün inancıyla, bütün iradesiyle e, Türkiye'nin geleceği için bu fedakarlığa elini, vicdanını, vücudunu taşın altına koymuş ve mücadelesine devam ediyor. Ve onu sevenler, yanında duranlar tereddütsüz durmaya devam ediyor. Asıl rahatsız oldukları budur. Ve Cumhur İttifakı'yla Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da net yanında hiç sapmadan sürekli tam destek devam ettiği için e, bu bir yerlere bağlı grup e, çözemediği için, çözülte, çözültülemediği için bu sistemi ya da bu e, ittifakı e, şu an için e, bir yerden saldırma ihtiyacı duyuyorlar. E, ama e, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı ve Sayın Devlet Bahçeli e, bir yola çıkmışsa geri dönmeyecektir. Bu Türkiye'nin hayrı olan bir yoldur ve Allah'ın izniyle de Türkiye Cumhuriyeti geleceğine ve gelecek yüzyıllarına daha büyük adımlarla bölgesine küresel güç olarak devam edecektir. Bu şekilde gitmesi için de bizler de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.